Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bugün bir hadisi şerifimizi okuyacağız, mana vereceğiz. Rabbim okuduğumuz hadislerle amel edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Ruviye an Ebi Zerrin radıyallahu anhu. Allah ondan razı olsun radıyallahu anh cümleyi duaiye. Ebu Zer'den rivayet edildi ki, o da kimden rivayet ediyor Ebu Zer? Anin Nebiyyi. O da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etti. Kâle dedi, Peygamber Efendimiz şöyle dedi. Selâsetün, üç kişi vardır. Yani selâsetü eşhâsin. Yani üç kişi, üç grup vardır ki la yukellimuhumullahu yevmel kıyameti. Kıyamet günü Allahu Teala onlarla konuşmayacak. Yani onlarla muhatap olmayacak. Ve la yanzuru ileyhim, onlara bakmayacak, nazar etmeyecek. Ve la yüzekkihim, onları tezkiye etmeyecek. Yani onları temize çıkarmayacak. Ve lehum azabun elim. Onlar için ise e, elem dolu bir azap vardır. Bu okuduğumuz yer aynı zamanda da Ali İmran suresinin yetmiş yedinci ayet-i kerimesinde geçen bir ayet. Peygamber Efendimiz bu ayeti okuyor. Onlar için elem dolu bir azap vardır. Acı verici bir azap vardır. Bu ayeti okuyor. Kâle dedi. Ee, Peygamber Efendimiz şey kâle dedi ki o Ebu Zer fekara'aha, burayı, bu ibareyi okudu. Yani bu ayeti okudu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burayı okudu. Selâse mirarin, üç kere okudu. Yani selâsetun la yukellimuhumullahu yevmel kıyameti ve la yanzuru ileyhim ve la yuzekkihim ve lehum azabun elim. Bunu üç kere okudu. Kâle Ebu Zerrin, Ebu Zer dedi ki habu ve hasiru. Bunlar yani habu hasiru, hasiru habunun atfı tefsiridir. Yani bunlar tamamen mahrumiyete, e, tam bir mahrumiyetle hüsrana, hüsrana uğradılar. Habu hüsrana uğradılar. Hasiru, habu ikisi de yani mahrum kaldılar, hüsrana uğradılar. Tam bir mahrumiyete uğradılar manasında. Menhum, onlar kimdir ya Resulallah? Şu yukarıda söylediğin üç grup kimdir? Yani Allahu Teala'nın kendisiyle konuşmayacağı, yüzüne bakmayacağı, kendisini temize çıkarmayacağı üç grup kimdir ya da o üç kişi kimdir diye sordu. Kâle dedi Peygamber Efendimiz. El musbilu. Musbil başka bir rivayette ve fi rivayetin lehu, yine Bu e, başka bir rivayette o lehu dediği e, yani Ebu Zer'in başka bir rivayeti olabilir. Başka bir rivayetinde ya da Müslim'in ha Müslim'in e, İmam Müslim'in başka bir rivayetinde şu ifade de var. El musbilu izarehu, yani elbisesini salan demek, indiren demek. Yani kastediyor neyi? El musbile izarehu ve sevbehu, elbisesini, izarını sarkıtan, salan, indiren. Nereye kadar salan? Esfele minel kâbeyni, topuklarından da aşağıya salıp yerlerde sürükleyen. Niçin böyle yapıyor? Lil huyalâi, lil huyalâi, böbürlenmek, alım çalım satmak için böyle yapıyor. Kibirlenmek için böyle yapıyor. Birinci grup bu. Ee, yani elbisesini topuklarından aşağı salıp kibirlenmek için yerde sürükleyen. Vel mennanu, yaptığı iyiliği başa kalkan. Vel munfiku sil'atehu bil halifil kâzibi. E, halif yemin demek. E, kâzib yalan yemin ile malını, e, silasını neyse e, ticaret malını e, ne yapan? Harcayan, satan. Evet, yalanla satıyor. Yalan ederek, yalan yemin ederek ne yapıyor? Bunu e, satıyor insanlara. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. İyi bir fiyata satmak için böyle bir şey yapıyor. Burada üç gruptan bahsetti. Bunlarla Allahu Teala'nın kesinlikle konuşmayacağını, onlara nazar etmeyeceğini ve onları temize çıkarmayacağından bahsetti. İyiliğin, yani iyilikleri bekleyen en büyük tehlike onları yapanların yaptıklarını yüze vurmak, başa kalkmak suretiyle boşa çıkarmak, çıkarmalarıdır. Yani iyilikleri bekleyen en büyük tehlike budur. Evet, iyilikleri bekleyen en büyük tehlike budur. Bu üç büyük günahı yapanların ortak özelliği sadakatsizlik. Yani niyetlerinde sadakatin olmaması, işte satışlarında sadakatin olmaması, riyakarlık yapıp kibirlenip mütevazı olmadıklarından dolayı sadakatsiz olmaları. Bu üç şeyde de yani ortak özellik sadakatsiz olmaları. İyiliği korumanın en büyük yolu ise onu unutmaktır. Evet, onu unutmaktır. Rabbim bizleri iyiliklerini yakanlardan eylemesin. İyiliklerini muhafaza edenlerden eylesin. Bizleri gösterişe düşenlerden, kibirlenenlerden, yalan yere yemin ederek mallarını satanlardan eylemesin.